Hanımefendi buyurun, hoş geldiniz abiler buyurun. Lezzet dünyası burası buyurun.
E, kaşıntılar, alerjiler için bizde doğal sabunlar var, e, losyonlar var, doğal. Bunları veriyoruz bu alerji olanlara. Halk dilinde uyuz deniyor. Düzenli kullanıyorlar. Faydasını da görüyorlar. Çok şükür. Efendim bak şu dükkanda bu gördüğünüz ürünlerin hepsi Tarım Müdürlüğü'nden. Ve buradakilerin hepsi doğal. Doğal olduğu için bunlar vatandaşı daha iyi, daha uygun, daha sağlıklı. Bunlar için vatandaş çok memnun, kullanıyorlar. Bugün e, bu kaşıntılar, alerjiler çok. Gerekse havanın bakımından, gerekse biliyorsunuz bir deprem felaketi geçirdik. Oradan dolayı e, çimento tozları, binalarda, inşaatların tozları, yıkımlardan dolayı olabiliyor. Hava kirliliğinden olabiliyor ama yani vatandaş kısa kesiyor, uyuz diyor. Ben uyuz demiyorum vatandaşa ama alerjidir, kaşıntıdır. Ya onun için mücadele ediyorlar vatandaşlar. Burada geliyorlar. Sabun veriyoruz, losyonu veriyoruz, çaylarını veriyoruz. Böylelikle çok güzel sonuç alınıyor. Tabii ki doğala e, millet e, daha çok teveccüh ediyor ama e, yeterli değil. Bugün e, kimyasal hiçbir ürün satmıyoruz. Kimyasal katkılı ürün satmıyoruz. Doğru, direkt Tarım Müdürlüğü onaylı, Tarım Bakanlığı'nın ol, oldu muydu biz satıyoruz. Bu konuda vatandaşa ama işte hayat şartları, ekonomik sıkıntılar da olduğu müddetçe bu biraz yeteri kadar e, itibar göremiyor. Vatandaş alım gücü yok. Alım gücü olmayınca e, ama yine de bunlardan fayda görüyor vatandaş.